Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün DNA ve Genetik Kod 1 ile ilgili, yani DNA ve genetik kodun birinci kısmı ile ilgili soru çözümlerine bakacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz DNA'nın bir parçası veriliyor görselde. Buna göre bakalım sorumuzda ne soruyor? Önce sorumuza bir bakalım. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Modelimizi tekrar bir inceleyelim. Şimdi burada 1 ile gösterilen yapı, 2, 3 ve 4 numaralı yapılar var. Bu verilen numaralarla ilgili bize hangisi yanlıştır diye sormuş. Arkadaşlar burada çok dikkat etmemiz gereken noktalar var. Değineceğim şimdi soru içerisinde. 1 ile gösterilen yapı adenin nükleotidi ise 4 ile gösterilen yapı timin nükleotididir diyor. Şimdi DNA'nın yapısına baktığımız zaman arkadaşlar nükleotit dediğimiz yapı bir fosfat, bir deoksiriboz şekeri ve bir organik bazdan oluşur. Şimdi 1 ile gösterilen yapı adenin nükleotidi ise demiş. Adenin ise karşısına gelen, bakın mavinin karşısına yeşil geldiğine göre buna da şu yapının tamamına da timin nükleotidi dememiz gerekir. Timin. Şimdi 4 ile gösterilen yapı dediğinde sadece yeşil kısmı göstermiş. 4 ile gösterilen yapı timin nükleotididir demiş. Ama bir nükleotit olabilir. Çünkü fosfat, şeker ve organik bazdan oluşuyor. Ama 4 numaralı yapı sadece yeşil olan kısmı, yani organik bazı ifade ediyor. 4 numaralı yapı timin organik bazıdır. Ama bunun nükleotit olabilmesi için bunu şu şekilde arkadaşlar tamamını içine alması gerekirdi. O yüzden ilk seçenekte hemen A şıkkında aslında yanlışımızı belirledik ama yine de diğerlerine bir bakalım. Bakın tekrar vurgulamak istiyorum. 1 ile gösterilen yapı bir adenin nükleotidi olabilir. Evet, çünkü hem ikili bağı görüyoruz burada, hem de nükleotit olabilmesi için gerekli şartı taşıyor. Fosfat, şeker ve organik bazdan oluşuyor. Ki adenin nükleotidi olabilir çünkü ikili bağ yapmış. Dolayısıyla adenin nükleotidi ise 4 numaralı yapı timin nükleotididir demiş. Timin nükleotidi olamaz. Timin organik bazı olması gerekir. Nükleotit olması için fosfatı, şekeri ve organik bazı alarak göstermesi gerekirdi. O yüzden A şıkkımız yanlış. Ama diğerlerine bakalım. 2 ile gösterilen yapı nükleotide isim kazandıran kısımdır. 2 organik bazı gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla organik bazlara göre isimlendiriliyor nükleotitler biliyorsunuz. Dolayısıyla bu kısım doğru. Doğru söylemiş.
C şıkkında 3 ile gösterilen yapının sayısı toplam nükleotit sayısına eşittir. 3 kim? Şeker arkadaşlar. Deoksiriboz şekeri. Deoksiriboz şekeri fosfat toplam nükleotit sayısına her zaman eşittir. Çünkü her nükleotitte bir şeker bir fosfat olmak zorundadır. Bunu biliyorsunuz. Dolayısıyla C şıkkı da doğru. D şıkkına baktığımız zaman 5 ile gösterilen kısım tüm nükleotitlerde ortak olarak bulunur demiş. 5 kim? Tabii ki fosfat molekülünü gösteriyor. O zaman 5 numaralı yapı tüm nükleotitlerde ortak bulunur ifadesi de kesinlikle doğrudur. O yüzden zaten ilk şıkkımız A şıkkı. Birçok öğrencinin yanılacağı bir durum bu. Tekrar söylüyorum. Bir yapının nükleotit olabilmesi için fosfatı, şekeri ve organik bazı aynı anda göstermesi gerekir. Eğer bu üç yapı aynı anda görülmüyorsa biz buna nükleotit diyemeyiz. Yani vurguladığımız şey şu fosfat, şu 5 karbonlu deoksiriboz şekeri, buradaki adenin ise karşısındaki şuna numara vermiş. Buna 2 numara demiş. Bu 2 numarayla gösterilen yapı en fazla timin organik bazı olabilir. Bunun nükleotit olması için şeker ve fosfatın da böyle kutucuk içerisine alınıp gösterilmesi gerekiyordu arkadaşlar. Sorumuza tekrar dönüp baktığımızda gördüğünüz gibi sadece 4 numaralı yapı bunu göstermiş. Şu kısmı, yeşil olan kısmı. O yüzden bu timin organik bazıdır. Ama timin nükleotidi değildir arkadaşlar. O yüzden yanlış dedik. Evet, vakit kaybetmeden hemen ikinci sorumuza bakmak istiyorum arkadaşlar. İkinci sorumuz. Diyor ki yine soru kitapçıklarında bolca karşılaşacağımız bir soru. Bir öğrenci DNA ve genetik kod ünitesinde öğrendiği bilgileri pekiştirmek için bir etkinlik yapmak istiyor. Elinde bulunan bazı maddelerin sayısı aşağıdaki gibidir. Şimdi ne yapmak istiyormuş? DNA ile ilgili bakalım ne yapmak istiyormuş arkadaşlar etkinlikte. Diyor ki bu malzemeleri kullanarak en çok kaç tane nükleotit yapabilir? B şıkkında demiş ki en çok kaç nükleotitten oluşan DNA molekülü yapabilir. Hocam bu ikisi arasında nasıl bir fark var? Hemen değineceğim arkadaşlar. Şimdi önce malzemelerimizi bir göz gezdirelim. 140 tane boncuk, sarı boncuk varmış. 150 tane beşgen şeklinde kesilmiş karton varmış. 50 tane mavi karton, 62 tane yeşil karton, 30 tane mor karton ve 10 tane kırmızı karton varmış. Hocam şimdi bu kartonlar neyi temsil ediyor? Ben nasıl karar vereceğim? Arkadaşlar DNA molekülünü oluştururken nükleotitleri çizmemiz gerekiyor ve bir nükleotit, bir fosfat, bir şeker ve değişken olan 4 tane organik bazdan oluşuyor. Şimdi o zaman sen adenin nükleotidi yaparken de fosfat ve şekere ihtiyacın var. Timin nükleotidi yaparken de fosfat ve şekere ihtiyacın var. Guanin ve sitozin için de fosfat ve şekere ihtiyacın var. Yani bütün nükleotitlerde sen fosfat ve şekeri kullanmak zorundasın. O yüzden senin elindeki malzemelerden en çok sayıda olan hangileri ise o zaman onların fosfat ve şekeri temsil edecek şekilde seçmen doğru olur.
Dolayısıyla elinde en çok sayıda 140 tane boncuk, 150 tane de beşgen şeklinde. Zaten beşgen şeklinde kesilmiş demesi hani aslında bizi biraz uyandırmaya çalışıyor. Beşgen şeklinde kesilmiş olması 5 karbonlu deoksiriboz şekerini temsil etmeye çalışıyor aslında. Bunu böyle demek zorunda da değil, onu da söyleyeyim. Senin elindeki malzemelerden sayıca en fazla olanlarını fosfat ve şekeri temsil edecek şekilde seçmen daha doğru olur. Şimdi o zaman geri kalanlardan hocam hangisi adenin, hangisi timin, hangisi guanin, hangisi sitozin? Arkadaşlar A şıkkı için yani bize ne sormuştu? Nükleotit yap demişti. Peki hocam hangi nükleotitten kaç tane yapacağımın bir sınırı var mı? Hayır. O zaman arkadaşlar bu gibi sorularda şunu tavsiye ediyorum. Fosfat 5 karbonlu şeker sayısını yazalım. Fosfatı temsil edenden 140 tane varmış elimizde. Şekeri temsil eden yapıdan da 150 tane varmış. Peki hocam mavi karton neyi temsil ediyor bilmiyorum ama mavi karton diyelim ki adenin olsun. Bundan elimde 50 tane varmış. Yeşil kartondan elimde 62 tane varmış. Mor kartondan elimde 30 tane varmış. Ve kahverengiden arkadaşlar elimde 10 tane varmış. Yani kısacası organik baz olarak kullanacağım malzemelerden elimde toplam 112, 142, 152 tane var arkadaşlar. Şimdi 152 tane var. Şimdi benden nükleotit yapmamı istediğine göre hangi nükleotidi yapacağımın bir sınırı olmadığına göre şunu yapıyoruz böyle sorularda. Her nükleotit bir fosfat, bir şeker, bir organik baz içermek zorunda olduğuna göre bu 3 molekülden sayısı en az olan kadar en çok yapabiliriz. Yani 140, 150, 152 tane var elimizde alternatif organik baz olarak 152 tane var. Şimdi öğrenciye sayısı en az olan kadar yapabilirsin deyince hemen gidiyor burada en az olan sayıyı buluyor, onu buluyor. Hayır arkadaşlar, sen 10 tane kahverenginin olduğu bir nükleotit yaparsın ama sen elinde hala nükleotit yapmak için fosfat ve şeker varsa diğer nükleotitlerden de yapabilirsin. Yapman gerekir çünkü. En çok ne kadar sayıda yapabilirsin diye soruyor çünkü. O yüzden elinde bu malzemelerden sınırlayıcı sayı kadar olan yapman lazım. Sınırlayıcı sayı olan burada 140. O yüzden arkadaşlar bu sorumuzun cevabı en çok 140 tane yapılabilir. Yani fosfat, şeker ve organik bazlardan hangisinin sayısı en azsa en çok o kadar yapılabilir arkadaşlar. O yüzden A şıkkı sorumuzun cevabı 140. Peki hocam B şıkkında ne fark var? Aynı şey değil mi? Arkadaşlar DNA molekülü denildiğinde aklımıza hemen DNA'nın çift iplikli olması gelecek. Yani bir nükleotit varsa karşısına bir nükleotit bağlamak zorundayız. Peki rastgele nükleotitler bir karşı karşıya bağlanır mı? Tabii ki hayır. Her zaman adenin nükleotidinin karşısına timin, guanin nükleotidinin karşısına sitozin nükleotidi bağlamalısın ki DNA'nın çift ipliğini oluşturabilesin. O zaman buradaki sorunun esprisi ne? Arkadaşlar hemen malzemelerimi tekrar yazıyorum. Fosfattan elimde 140 tane vardı. Şekerden elimde 150 tane vardı. 150. Şimdi mavi şeker, mavi organik baz daha doğrusu 50. Yeşil 62, mor 30 ve kahverengi 10'muş. Şimdi burada hangisi adenin, hangisi timin, hangisi guanin, hangisi sitozin? Burada arkadaşlar şunu yapmamız lazım. Sayıları birbirine yakın olan nükleotitleri birbirleriyle eşleşenler olarak seçmeliyiz ki maksimum sayıda nükleotit ortaya çıkartabilelim. O yüzden burada 50 ile 62 sayıları birbirine yakın, 30'da da 10 sayıları sayıca birbirine yakın. O yüzden bu nükleotitlerin birbiriyle eşleşen nükleotitler olduğunu düşünmem gerekir böyle sorularda. Bana hangisinin adenin hangisinin timin olduğunu söylememişse, senden bulmanı istiyorsa sayıları yakın olanları birbirine eşleşen nükleotitler olarak seçmelisin. Peki başka ne yapacağız burada? Şimdi biz DNA molekülü yaparken her adenin nükleotidinin karşısına timin bağlamak zorunda olduğumuza göre bunlardan mesela mavi adeninse karşısına gelecek olan yeşil timinse arkadaşlar ben 62 tane timin yapmamın bir manası olmaz. Neden? Çünkü benim elimde en fazla 50 tane adenin var. O zaman ben bu 50 tane adenin karşısına 50 tane timin bağlayacak kadar timin yapmalıyım. Bunun 12 tanesi artar, elimde kalır arkadaşlar. O yüzden organik bazları seçerken 50 tane bundan, 50 tane diğerinden olacak şekilde seçiyorum. Benim artık elimde toplam 152 tane organik baz alternatifi olmayacak. Peki mor ve kahverengi birbiriyle eşleşenler. O zaman bunlardan da en fazla 10'ar tane seçebilirim. O zaman organik baz alternatifim benim artık 152 değil 120 tane oldu arkadaşlar. Yani elimde fosfattan 140, deoksiribozdan 150 ama organik bazdan elimde 120 tane var. O zaman ben en çok yine bu 3 molekülü karşılaştırdım. 140, 150, 120. O zaman en çok 120 tane nükleotit olan DNA yapılabilir. Şimdi cevabımız 120. Kafanda şöyle bir soru işareti belirdiğini anlayabiliyorum. Diyorsun ki hocam bundan 12 tane arttı. Biz onları niye kullanmıyoruz? Mesela 100, yani elimizde hala 120 yaptık. Elimizde 20 tane fosfattan kaldı. 30 tane de şekerden kaldı. Hala nükleotit yapabiliriz. Baz da var elimizde. Mesela 20 tane mordan artıyor. 12 tane de yeşilden artıyor. Niye bunları kullanmıyoruz? Arkadaşlar bir defa morla yeşili pardon mavi ile yeşili yaptığın zaman, yeşille moru yaptığın zaman özür dilerim. Yeşilden 12 tane, mordan 20 tane artıyor. Bunlar birbirleriyle eşleşmeyen nükleotitler olduğu için DNA'nın iki zincirinde bir araya getirip karşı karşıya bağlayamazsın. O yüzden bunlar DNA molekülüne katılamayacağı için, karşılıklı bağlayamayacağın için bu nükleotitlerden yapmanın bir manası olmayacaktır. Çünkü senden DNA molekülü yapmanı istemiş ve karşı karşıya bağlaman gereken nükleotitlerden eşit sayıda seçmen gerekiyor. Bu sorunun B kısmının esprisi bu aslında. Birbiriyle eşleşen nükleotitleri eşit sayıda seçmeye özen göstermelisin arkadaşlar. Yani kısacası B kısmının cevabı 120 diyoruz arkadaşlar. A kısmında, A seçeneğinde 140 cevabımız varken B'deki cevabımız 120'dir diyoruz. Peki hemen arkadaşlar vakit kaybetmeden bir sonraki soruya bakalım. Diyor ki yukarıdaki görselde kalıtımla ilgili bir görsel verilmiştir. Bu görseldeki numaralı yapılarla ilgili verilen cümlelerden hangisi yanlıştır? Yanlıştır'ı soruyor. Şimdi biz buradan aslında kalıtımla ilgili kromozom, DNA, gen ve nükleotit kavramlarının büyüklük ve görsel olarak neler olduğunu anlamamızı isteyen bir soru bu. Arkadaşlar şekilden hemen anladığımız gibi 1 ile gösterilen yapı bizim kromozom dediğimiz yapıyı ifade eder. 2 ile gösterilen bölüm arkadaşlar DNA molekülünü gösteriyor. Yani kromozomların arkadaşlar oluşturmasını sağlayan bölüm. DNA'ların etrafının hücre bölünmesi sırasında protein kılıfla kaplanmasıyla kromozomlar oluşuyor. Bakın kromozomun içerisine giren yapıyı gösteriyor. Bu DNA molekülü. DNA'nın da arkadaşlar üzerinde anlamlı bölgeler var. Yani belli sayıda nükleotitten oluşmuş anlamlı bölgeler. Biz buralara gen diyeceğiz. DNA'nın görev yapmasını sağlayan kalıtım birimleri arkadaşlar. Ve DNA'nın genlerin oluşmasını sağlayan, tıpkı merdivenin basamaklarını andıran her bir çizgiye de nükleotit diyeceğiz. O zaman bizim en büyük kavramımız kromozom, sonra DNA, sonra gen, sonra nükleotit kavramları. Demek ki bir kromozommuş, 2 DNA'ymış, 3 genmiş, 4 de nükleotitmiş arkadaşlar. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. 1 ile gösterilen yapı ki buna biz kromozom demiştik arkadaşlar. Kromozomdur demiş ve farklı canlı türlerinde aynı sayıda bulunabilir. Evet arkadaşlar, kromozomla ilgili bir bilgi de soruyor aynı zamanda burada. Nitekim hemen şunu hatırlayacaksın. İnsan 46 kromozom arkadaşlar. Moli balığı 46 kromozom. Farklı canlılar ama eşit sayıda kromozoma sahip olabilir. Dolayısıyla farklı canlı türlerinde aynı sayıda bulunabilir. Hatırla hemen burada kromozomla ilgili bu bilgiyi. Ne diyordu? Canlıların kromozom sayıları onların gelişmişlik düzeyini, onların ne kadar gelişmiş ya da ne kadar az gelişmiş olduğunu göstermiyordu. Farklı tür canlıların aynı sayıda kromozomları bulunabiliyordu arkadaşlar. Bunun örneğini de verdik. O yüzden A şıkkı doğru. Peki 2 ile gösterilen yapı DNA molekülüdür. Evet, 2 ile gösterilen yapı DNA molekülüydü. Doğru. Ve kendini eşleyebilme özelliği vardır. Arkadaşlar hücre bölünmesinden hemen önce, hücre bölünmesinden önce Ne yapar? Yeni oluşacak hücrelere kalıtsal bilgiyi aktarmak için kendini eşleyebilme özelliğine sahiptir. Eğer böyle olmasa arkadaşlar şöyle düşünün. İnsan döllenme sonucunda oluşan zigotun arkadaşlar defalarca kez mitoz geçirerek işte bunlar da ikiye bölünüyor, bunlar da ikiye bölünüyor ve çok gelişmiş bir milyarlarca tane hücreden oluşan bir canlıya dönüşüyor. İşte eğer DNA'nın kendini eşleyebilme özelliği olmasaydı hücre bölünmesi sonrasında oluşturduğu hücrelerin birine DNA kendinden bir tanesini aktaramayacaktı. Böyle olduğu zaman bir hücrenin DNA molekülü olmadan yaşaması mümkün değil. O yüzden diğer hücrelerin sayısının artmasının bir manası kalmayacaktı. DNA iyi ki kendini eşleyebiliyor. Çünkü bölünme sonucunda oluşan hücrelerin de kalıtım materyaline ihtiyacı var. Bunu bu sayede kendini eşleyerek yeni oluşacak hücrelere aktarıyor arkadaşlar. Bu amaç için eşleniyor. Kesinlikle doğru. 3 ile gösterilen yapı gendir. DNA'nın en küçük yapı birimidir. Evet, 3 ile gösterilen yapı gendir. Bu kısmı doğru. Ama DNA'nın en küçük yapı birimidir demiş. Arkadaşlar yapı birimi değil, genler DNA'nın en küçük görev birimidir. Bu kısımlar öğrencilerde çok karıştırılıyor. DNA'nın en küçük görev birimi gen ama en küçük yapı birimi nükleotitlerdir. O yüzden arkadaşlar 3 ile gösterilen yapıyla ilgili söylenen cümle yanlış. Yani aslında yapı doğru ama görevi ile ilgili olan kısmı yanlış. Peki D'ye bakalım. 4 ile gösterilen yapı nükleotittir ve tüm canlılarda 4 çeşittir. Evet arkadaşlar, bütün canlılar adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotitlerinin bir araya gelmesiyle oluşmuş DNA'lardan oluşur. Yani en ilkel canlı tutun bakteriden tutun da en gelişmiş canlı olan insana kadar bütün canlıların DNA'sı bu 4 nükleotidin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Peki o zaman aklımıza şöyle bir şey geliyor. Madem her canlının nükleotidi aynı, nasıl birbirinden farklı özelliklere sahip canlılar oluyor? İşte bunun da sebebi bunların dizilişi arkadaşlar ve sayıları, canlı türünden canlı türüne nükleotit sayıları farklı olabilir. Yani mesela bir DNA, şöyle düşünün, bir bakteri DNA'sı bu kadar uzunlukta, bir insanın DNA'sı ondan çok daha uzundur. Bu da çok daha fazla nükleotitten oluştuğu anlamına gelir. Yani canlı türü değiştikçe canlıların DNA'sındaki nükleotit sayısı da ne yapabilir? Değişebilir. Hem dizilişi hem de sayıları farklı olması canlıların birbirinden farklı farklı olmasını sağlıyor. Kısaca özetle 4 ile gösterilen yapı nükleotittir, doğru ve bütün canlılarda 4 çeşit nükleotit vardır. Seninle bir yaprak hücresini birbirinden farklı yapan nükleotit çeşidin değil, nükleotitlerin dizilişinin ve sayısının birbirinden farklı olmasıdır diyorum arkadaşlar.